Merhaba arkadaşlar, bugünkü yeni videomuza hoş geldiniz. Sizinle nasıl rank kasılır onu göstereceğiz arkadaşlar. İlk önce e, adamıza bakalım arkadaşlar. Adamıza bilgisine bakacağız. Şimdi arkadaşlar siz e, mesela ilk önce bakacaksınız ada nasıl, doğum yerleri nasıl, sandık falan kendisi değiştiriyor ama siz bakacaksınız burada mesela ben şu tarafta bu tarafta diye doğradım diye. Arkadaşlar ortada mesela ortanın kuzey tarafında doğduysanız direkt sol çapraza gitmeniz gerekiyor. Sol çaprazda daha güvenli olursunuz. Ee, eğer güney tarafta da sağ çapraza gidin. Sağ çapraz. Sol çapraz, sağ çapraz diye gidiyor. Güney. Arkadaşlar öyle benim taktiğim var. Daha rahat, daha kısa bulabilirsiniz. Hatta bu ada pusula şekli kurulmuş. Yani pusuladan da anlayabilirsiniz ada işgalini. Ve sonra geliyoruz. Ada işgalinin en iyi oyuncusu olan Daryl. Daryl'ı alıyoruz. Daryl'la İran kasarız diye düşünüyorum. Bence de kasarız. Arkadaşlar aşağıdan abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi de sevindirirsiniz. Arkadaşlar şimdi ateş ediyoruz. Olabildiğince yük kırmamız gerekiyor, yoksa olmaz. Çok eksiğimiz olur. Şimdi Shelly arkalayacak beni ama arkalayamaz. Gücü yetmez. Ve bu köşede saklanacağım. Ama çok değil. Belli bir süre için. Size e, arkadaşlar açıklama dün e, bir tane video çektim. O videoyu izleyin lütfen, Daryl'la ilgili ada işgali. Lütfen ama lütfen izleyin. Çünkü size işinize yarayacak. Arkadaşlar bakın adayı her yerini gezin. Şöyle de otların arasını kontrol edin. Yoksa olmaz. Leon var bak gördüğünüz gibi. Evet, Leon var. Leon ama direkt ileri gidin. Arkamızda da birisi var arkadaşlar. Onu ben şimdi gebertmez miyim? Gebertecek mi? Eşecek değil. Gebertirim beni. Şimdi arkadaşlar kaldı dört kişi. İleride bul var. Burada dört yük. Arkadaşlar genellikle şimdi oyuncuların üstündeki yüklere bakarak savaşacaksınız. Yani sizdeki yüklere bakarak savaşmanız gerekiyor. Yoksa oyuncuda altı yük varsa sizde bir yük varsa ona sakın karışmayın, yoksa anında ölürsünüz.
Bir de can hasarı, can hasar verme olarak daha üstündür. Can toplama olarak daha da üstündür. Söyleyebilirim bunu. Ya kötü bir noktada durduk ya. Görmemiştim ki abi ya. Olsun ama kupa kupadır yine altı kupa. Arkadaşlar benim I D'm burada. Bana birisi yardım etmek isteyen var mı? on üç K yapacağız hesabı. Gelip benimle kupa kasmak isteyen birisi varsa hesabım burada gösterebilirim. Albayrak'ı almadım. Neden biliyor musunuz? Çünkü gelecek sene kendisi oyuna gelecek. Ve hiç para yatırmama da gerek yok. Ben yani böyle düşünüyorum. Ama kostüm falan almayı düşünüyorum. Paraya da yatırırım. Arkadaşlar kostüm almayı düşünüyorum. Bence Brawl Pass saçmalık. Çünkü o oyuncu gelecek sene, gelecek sezonu yine getiriyorlar. Sonuçta siz de aklınızı kullanın birazcık. Ben size akılsız demiyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim Darryl'ın ikinci bir özelliğine. Arkadaşlar size dediğim gibi yük, yük üstündeki yüklere bakacaksınız. Mesela bu örnek veriyorum. En yırtıcılardan birisi. Eğer üstünde üç dört tane yük varsa bile bulaşmayın. Bir yük varsa bile bulaşmayın. Mesela şu bu, bula. Hayatta bulaşmayın. Yoksa geberirsiniz. Öyle diyorum. El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. Ne yaptın biz El Primo? El Primo ya. Arkadaşlar bunları hiç saymayalım. Direkt geçelim. Tekrar oyunumuza basalım. Bu son gösterişim arkadaşlar. Videonun uzun olmasını istemiyorum. Çünkü izlemiyorsunuz. Arkadaşlar lütfen sizden bir ricam olacak yani. Kocaman da bir şey değil. Videoyu sarmadan izleyin ya. Sarmadan Allah aşkına ya. Emeğe saygı ya. Birazcık lütfen. Arkadaşlar bu videoya on on beş like gelirse devamı da gelecektir. Rosa Reis'ini bekliyoruz. Rosa Hanım demek demiştim. Çalılıklar ne güzel. Oğlum gelirse biz buraya kaçacağız. Oraya değil. Maalesef Rosa seninle savaşmak istemiyorum. Üstündeki yükleri gördünüz zaten. üç yüklü, dört yüklü. Bende şu anda bir yük var ama öldürebilirim. Ee, neden savaşmıyorsunuz demek istesem de. Çünkü e, şey. O